Müdahale yapıyor Maksimenko. Topu tekrar kazandık. Nuri, Selçuk. Sol tarafta Caner. Orta yapıldı. Bir kafa ve gol! Olcay! Olcay kafayı vuruyor. Ligden sonra milli takımda da gollerine devam ediyor. 8. dakika. 1-0 öne geçiyoruz Olcay Şahan'la. Bu statta gollere alışık bir futbolcu dediğimiz anda golünü de attı Olcay Şahan. Bu kez Duisburg formasıyla değil, Ay Yıldızı formayla, milli takımımızın formasıyla nefis bir gol atıyor Olcay. Sarı kartı gördü. Penaltı vuruşunu Selçuk kullanacak. Dakika 23. Selçuk ve gol! İkinci golü buluyoruz Selçuk İnan'la. Letonya karşısında farkı ikiye çıkardık. Gol Selçuk. Yerden çok temiz bir vuruş Selçuk'tan. Önce Olcay ve şimdi de penaltıdan Selçuk. Ve gol! Veysel ilk milli maçında ilk golünü atıyor. 59. dakika. Bravo Veysel. Tebrikler Veysel. İkinci yarıda oyuna girdi. İlk kez milli oldu. Şansı da yardım ediyor. Savunmaya çarptı. Ama golün sevincini yaşayan o ve milli takımımızın diğer oyuncuları süzüle süzüle kalecinin bakışlarıyla birlikte top ağlara böyle gidiyor. Veysel. Farkı yeniden ikiye çıkartıyoruz. İkinci yarıda oyuna girdi. İlk kez milli oldu. Şansı da yardım ediyor. Savunmaya çarptı. Ama golün sevincini yaşayan o ve milli takımımızın diğer oyuncuları süzüle süzüle kalecinin bakışlarıyla birlikte top ağlara böyle gidiyor. Veysel. Farkı yeniden ikiye çıkartıyoruz. Bir pas hatası. Bekir özür diliyor. Kafayı vuran Veysel. Son 20 dakikaya doğru ilerliyoruz. Pas savunmanın arasına, iyi bir organizasyon ve kalemizde gördüğümüz ikinci gol. Letonya ikinci golü buluyor değerli futbol severler. Şabala.
Henüz 18 yaşında bu vuruşu yapan oyuncu Şabala. Mert'in burada tabi aslında bu topu çıkartabileceğini bekliyorduk ama organizasyon olarak Letonya'nın güzel bir gol attığını ifade edelim. Serbest vuruş kullanacak Letonya. Lajans kullandı. Kafa 3-3 oldu. 3-3 oldu. Şabala oyuna sonradan giren isimdi. Bu kafa vuruşu ve maalesef kalemizde gördüğümüz 3. gol oldu. Şabala'nın attığı gol beraberliği getiriyor Letonya'ya değerli izleyiciler. 84. dakika 6 gol izledik. Mert devre arasında kaleye geçmişti. Şu an